Herkese merhaba. Meslek tanıtım yeni videosuyla karşınızdayız. Bugün konuğumuz ziraat mühendisi Onur Kırlı. Onurcuğum hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Onur benim üniversiteden e, aynı zamanda ev arkadaşım, lise arkadaşım aynı zamanda. E, Onur, öncelikle bir kendini istersen tanıt. Çünkü ziraat mühendisi deyince bunun bir sürü dalı var. Kendin söylemiştin.
Evet.
İstersen şuna birazcık bahset, sonra ben başlayayım soru cevap kısmına.
Ben Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma Bölümü mezunuyum. Ziraat Mühendisliği yaklaşık ona ayrılıyor. Tarla bitkileri, bahçe bitkileri, toprak bit- bilimi ve bitki besleme, tarımsal yapılar ve sulama gibi çok fazla bölüme ayrılıyor. Sadece bitki koruma bunlardan bir tanesi. Yani bu benim alanım daha çok bitki hekimliği gibi bir şey.
Bitki doktorluğu yani.
Bitki doktorluğu, evet.
Bitki doktoruyum diyorsun.
Evet, doktorum.
<laughs> Doktor. <laughs> Süper. Peki e, bizim burada şöyle oluyor. Yani bu seriyi e, öncelikle sınava giriş döneminden başlıyoruz ve mezuniyete kadar ilerletiyoruz. Arkadaşlar daha derli toplu bir video izlemiş oluyorlar böyle. Öncelikle senin hazırlanma sürecini e, merak eder şimdi arkadaşlar. Nasıl nasıl geçti senin hazırlanma sürecin?
Şimdi benim biraz özel hayatıma giriyor ama sen yakın arkadaşım olduğun için bu konuda az bir şey paylaşımda bulunabilirim.
<laughs> Teşekkür ederim. Süper.
Ben e, üniversite, lise zamanı hiç ders çalışmıyordum, sen biliyorsun.
Hı hı.
Yani arkadaşlarım sabahtan ilk altı derse gelip öğleden sonra kaçardı. Ben ilk altı derse gelmeyip öğleden sonra gelirdim. İkimiz de yok yazılırdık. Ben sadece bir derse girmiş olurdum. Daha sonra lisede ben bitirdiğimde şunu fark ettim. Üniversite, annem Almanya'da yaşıyor benim bu arada.
Hı hı.
Almanya'ya gelmemi söyledi. Ben liseyi bitirdiğimde şunu fark ettim. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Matematik, çarpanlara ayırma bilmiyorum. Fizik, kimya, biyoloji, hiçbir bilgim yok.
Aslında burada nasıl mezun olduğunu da sorgulamak gerekir mi?
Şeyim çok iyiydi benim. İngilizcem, Almancam çok iyiydi. Ortalamam iyiydi. E, yeteneklerim de vardı açıkçası yani.
<laughs> Nasıl bir yetenek?
Yani hani dersi derste dinlerdim.
Anladım, süper. Peki e, o zaman ilk senende, hani ben zaten biliyorum da ilk senende kazanmadın. Kaç sene hazırlandın?
Evet. Ben üniversiteye dört sene hazırlandım.
Hepsi dershane süreciydi galiba.
Galiba. Ben zaten lise sonunda dershaneye gitmedim. Almanya'ya gitmeyi düşündüğümden. Daha sonra dedim ki ya dedim Türkiye'de de bir şeyleri yaparım, kazanırım, ederim diye düşünüyordum. Teoriyle pratik birbirine uymadı.
<laughs>
Biraz geç kaldım.
Senin istediğin bölüm başkaydı galiba o dönemler.
Benim istediğim ya şöyle bir şey oldu. Ben ilk başta diyetisyenlik istiyordum.
Hı hı.
Daha sonra ilk girdiğimde ben üniversite sınavında bir milyon üç yüz on iki bin dört yüz on yedinciydim.
Çok iyi.
Ben hatta ilk iki aşamalıydı bizim zamanımızda sınav. İlk sınav hangi ayda oluyordu?
Mart.
Mart'ta mı oluyordu?
Mart galiba.
Şubat o civarda oluyordu. Ben o sınava girdiğimde lisedeyken, lise sondayken mesela L Y S'ye ikinci sınava girebilir yazısını gördüğümde çok şaşırmıştım, heyecanlandım. Hani beklemiyordum. Keşke giremeseydim, boşuna para yatırdım mesela. <laughs> Ne oldu?
<laughs>
Girdim. Girdim, annem dua etti. İnşallah bildiğin yerlerden çıkar dedi. Ama konu bilmiyorum ki.
Çıkmadı.
<laughs> Öyle bir yer yok.
Ama
<laughs>
<laughs> peki.
Onun sonrasında e, ikinci yıl nasıl oldu?
Şöyle ikinci yıl dedi, ilk yılım. Mezunken dedim ki ders çalışacağım. Oturacağım, her şeyi öğreneceğim. Sonra oturdum, baktım çok fazla konu var. Fizikten bir sürü konu var, matematikten formülleri ezberliyorsun. O kadar çok ders çalıştım ki lisede küstüğüm arkadaşlarımla neden küstüğümü unuttum, barışmak zorunda kaldım.
Anladım.
Yani çok zorladım kendimi.
Şimdi konu birazcık sapıyor ama bu bazı arkadaşlara motivasyon da olabilir.
Kusura bakmayın.
Yani çok fazla ders çalışmamış ve hazırlanan arkadaşlar aslında motivasyon da olabilir. Çünkü e, sonuç olarak Onur zaten son kısımlarda duyacaksınız. Şu anda bayağı iyi bir noktada. E, peki bu arkadaşlar da küstükten, barıştıktan sonrasına istersen geçelim. Yoksa videoyu kapatacaklar burada.
Üniversiteye işte bir yıl hazırlandım. Bu sefer sıralamam yükseldi. Diyetisyenlik istiyordum. Dedim ki diş hekimliği. Sonra bir daha hazırlandım. Bir daha hazırlandım derken en son dedim ki bir de Ankara'da hazırlanayım. Senin yanına geldim işte o zaman da.
Evet.
Bir daha girdim sınava.
Orada
Yüksek bir sıralama yaptım ama diş hekimliği tutmuyordu.
otuz iki bininciydin galiba benim hatırladığım kadarıyla.
Evet, Y G S'de yirmi beş bininciydim. Sonra otuz iki bin, otuz beş bine düşüş yaptım.
Hı hı.
Sonra klasik bir şekilde baktım. Puanımla tutabilen en yüksek yeri yazmaya çalıştım. İTÜ o zaman İTÜ Petrol ve Doğalgaz Mühendisliği tutuyordu.
Hı hı.
Bir hocam vardı, onunla konuştum yazayım mı diye. Almanya'ya gitmeyi düşünüyor musun dedi. Yine hayır dedim. Sonra bitki koruma yaz dedi. dört yıllık mı iki yıllık mı ben bilmiyordum açıkçası. İlk defa ziraat mühendisliğini duyuyorum. Bir de bizim tarlayla tarımla alakamız yok. Sadece bir metrekare bahçemiz var. Hobi bahçemiz.
Oradan oraya.
Oradan oraya. Sonra şaşırdım. Çok da güvendiğim bir insandı. Çok zeki bir hocamdı. Dedi ki bitki koruma yaz. Güvendim, yazdım. Anneme söz vermiştim tıp yazacağım diye. İlk altıya tıp yazdım. yediye bitki koruma yazdım.
O bitki doktorluğu olmuş en azından.
Sonra e, o da tıp, o da tıp yani sonuçta. Mesela şu an solan güle, orkideye acil müdahaleler yapabiliyorum.
<laughs> Salangile.
Komik bir şey değil şu an. Rahatsız oluyorum yani.
Peki Ankara Üniversitesi'ni kazandın diye hatırlıyorum, doğru mu?
Evet. Evet doğru.
O <laughs> Hocam bitki koruma yaz dedi ve sen de bitki korumayı yazdın.
Evet, Ankara'ya yazdım.
Peki Ankara Üniversitesi.
Evet.
Ee, oradan sonra geçiş yaptın diye hatırlıyorum. O süreci istersen bir an, hatta yatay geçişin nasıl olduğunu da arkadaşlara anlatmış oluruz.
Ya Ankara Üniversitesi'ni ilk tercih ettim. Ya bana fark etmez dediler. Bitki koruma hemen hemen her bölgede eğitimi aynı diye söylediler. Ankara Üniversitesi'de ilk açılan Ziraat Fakültesi Ankara Üniversitesi'nde. Ankara Üniversitesi'ni tercih ettim. Gittim. Arkadaş ya Ankara Üniversitesi çok iyi bir üniversite, güzel bir üniversite ama Ege'ye geçiş yapmak istiyordum. Çünkü arkadaş çevresi açısından İzmir hem Kuşadası'nda yaşadığım için daha yakın. Hem de sen de mezun oluyordun. Ben yeni başladığım halde.
Evet.
Yani yüksek lisans yapmadım.
<laughs> Biz Onur ev arkadaşım olduğu için ben mezun olduğumda Onur da e, İzmir'e dönme kararı aldı. Ben çünkü Kuşadası'na dönmüştüm artık.
Evet.
Peki e, sence gerçekten Ankara Üniversitesi ile Ege Üniversitesi'nin bir farkı var mı?
E şimdi ben Ankara'da devam etmediğim için farkını şu an söylesem objektif olmaz.
Objektif olun. Çünkü orada bir yıl, hatta onda da okula
Ben orada yani birinci sınıfta zaten temel dersler veriliyor. Fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi temel dersler veriliyor. Mühendisliğe giriş dersleri veriliyor. O yüzden farkını söyleyemem açıkçası.
farkını söylemezsin. Peki bitki koruma bölümü e, birinci sınıftan itibaren anlatırsan bana. E, mesela ben kendimden örnek vereyim. Daha önce çekimi Nurcan'la yapmıştık. Diş hekimi Nurcan. İzlemeyen arkadaşlar onu izlesinler lütfen. E, <laughs> buradan bir şey de yapalım. Şu üst tarafa bir yere Çağdaş abi koyar. E, be, diyetisyenlik bölümünde biz de birinci sınıfta temel dersleri alıyorduk. Onun sonrasında da diyetetik bölümüne ait dersleri, alan derslerimize geçip sonra staj dönemine geçiyorduk. Sizde böyle bir süreç var mı? Burada dört yıl nasıl ilerliyor? Bu arada hazırlık zorunlu mu?
Ya bir hazırlık zorunlu değil. Bir yıl oradan kazandım zaten. Üniversiteye dört yıl geçtim.
Kaybettiğin dört yılı üçe düşürdün.
Ankara'da da ben sınıfta kaldım bir yıl. Çünkü şöyle oldu. Derslere, finallere giremedim. Yapamadım yani, uyum sağlayamadım.
Adapte olamam.
Sınıfta kaldım. Merkezi puanla devlet hak veriyor. Yerleştiğim puanla geçiş yapma hakkı veriyor.
Hı hı.
Ben de o hakkımı Ege'ye geçmekle kullandım.
Hı hı.
Zaten o yıl ziraat mühendisliğinde en yüksek puanla yazan bendim.
Hı hı.
O yüzden çok rahat geçişimi yapabildim Ege'ye.
Çok rahat geçiş yaptım. Peki e, dört yıllık süreçteki dersleriniz nasıl? Ağır dersler mi?
Ya birinci sınıfta şöyle dersler vardı. Termodinamik gibi böyle temel dersler vardı. E ben üniversiteye dört yıl hazırlandığım için fizik, kimya, matematik bunlar bayağı bir iyi seviyeye geldi benim için. Birinci sınıfta çok iyiydim. Dedim ki zaten bitki korumaya geldim. Ben dedim bu bölümü dört ortalamayla bitiririm. Çünkü ilk sınıfta ortalamam üç doksan üç civarıydı. Dedim ki ya çok kolay bir bölüm dedim ya. Çünkü hep bildiğim konular, yani beş yıldır hazırlandığım konular, çözdüğüm sorular.
Aşina oldum.
Hatta ben sınavlara, üniversite, yani üniversitedeki sınavlarıma lise hazırlık kitaplarımdan açıp çalışıyordum. Çünkü aynı element.
Hı.
Sadece aynı mol, sadece hesap makinesiyle birinde hesaplıyorsun.
<laughs> Daha da kolaylaşıyor yani.
Diğerini ya daha da kolaylaşmıyor. Birinde işlemler daha virgülden sonrası olduğu için hesap makinesiyle yapıyorsun. Yani aynı konu olduğu için çok rahattım.
Okey. E, alan derslerine geçtiğinde aynı şeyi devam ettirdi mi?
Alan derslerime geçtiğimde işte o biraz üzücü oldu. Çünkü ben tarıma dair hiçbir şey bilmediğim için ya bizde ezber çok fazla var. Latince ezber çok fazla var. Yani ben normalde lisede de İngilizcem çok iyiydi, gramerim çok iyiydi. Ama kelime ezberlemediğimden yani çok yüksek notlar alamıyordum açıkçası. Bunda da ezber çok fazla var. Şunu diyordum mesela, ben alan derslerime geçtim. Bunu da mı ezberleyeceğiz diyordum. Bakıyorum sınıfta, sınavda o da çıkıyor. Ya ben bölüm derslerime geçtiğimde çok zorlandım. Hep alttan dört beş dersim kaldı. Yani bu da mı ezberlenecek? Bakıyorum sınavda o da ezberlenecek. Bir sonraki yıl ezberliyordum.
<laughs> Ama tam zamanda bitirdin galiba.
Tam zamanında bitirdim. Tek ders sınavına kaldım ben. Çünkü son yıl arkadaşlarım benim dokuz ders alıyorken ben on beş on altı ders almaya başladım. Günde dört sınava giriyordum. Sınavdan çıkıp öbürüne giriyordum. Yani Rus ruleti oynadım ben son yıl.
<laughs> Son bir şans diyordun yani.
Dedim ki yani tek ders sınavı hakkınız var. Yani tek dersten kaldığın zaman yıl sonunda okul yapıyor. Ben zaten o dersten kalmıştım. Diğer her sınava girdiğimde hani bir dersten daha kalırsam okulun bir yıl uzayacaktı.
Hı hı.
Bir dönem uzayacaktı yani kesin.
Hı hı.
Çok riskliydi. Bir şekilde son ana kadar çalıştım, ezberlemeye çalıştım, elimden geleni yaptım. Ve işte üçüncü sınıfta alan derslerine yavaş yavaş geçiş oluyor. Böcek, hastalık zararlı isimleri ezberliyorsun. Hastalık belirtilerine bakıyorsun.
Bütün hastalıkları, böcekleri, bitkilerin adlarını falan, fa- şeyleri, aileleri, familyalarını falan hepsini ezberliyor musun?
Bitkilerin adları bizim alanımız değil. Bitkilerin adlarını genelde hani bahçe bitkileri, tarla bitkileri bölümleri ezberliyor.
Heh, değil.
Biz genelde atıyorum turunçgillerde zararlılar, hangi dönem zararlı, neresinde zararlı, hangi şekillerde zarar yapıyorlar, onları ezberliyorduk.
Anladım.
İkinci sınıfta zaten temel ziraat mühendisleri derslerini almaya başladık ikide.
Hı hı.
Ee, diğer toprak, yani her bölümden bir şey bilmemiz zor, bilmek zorundaydık. Çünkü mesela bir bitkide bir kötü bir belirti gördüğünüzde, mesela bu çok kötü bir bitki.
Hemen, <laughs> hemen bitki.
Mesela bunda şu belirtinin sebebi mesela demir eksikliği de olabilir.
Neden?
Bundaki bir hastalık da olabilir. Yani o yüzden bitkiye dair toprak bitki besleme dersi aldık. Sulama dersi aldık. Tarım makineleri dersi aldık. Ama çok detaylı almadık tabii ki de. Genel olarak hastalık zararlı kısmını aldık. İkinci sınıfta bütün ziraat mühendislerinin genel olarak aldığı dersleri, yani her bölümün derslerini aldık. Süt ürünleri dersi bile aldık.
Hı hı. Üçüncü sınıfta alana geçtin.
Üçüncü sınıfa geçtik. Yani bitkideki zararlı ve hastalıkların ismini öğrendik. Yani önce tanı, hani burada hangi hastalık yapmış olabilir? Bu zararlar nelerdir? İsimleri, latinceleri, familyaları. Yani Latince bayağı zorladı beni çünkü kodlayamıyorsunuz, defalarca yazmak zorundasınız. Tek bölümün dezavantajı ezberi çok zor. O yüzden üçüncü sınıfta daha da zorlandım. Ama üçten sonra dördüncü sınıfta üçte hangi hastalık zararlı olduğunu anlıyorsun. dörtte mücadele yöntemini öğrenmeye çalışıyorsun. Yani dörtte mücadelesini öğretiyorlar.
Anladım. Mücadele edebiliyor musun peki?
İnanılmaz.
<laughs> Peki mezun olduktan sonra bildiğim kadarıyla sen şimdi Kanada'ya gideceksin.
Evet.
Ee, bu bir yüksek lisans programı diye biliyorum. İstersen birazcık arkadaşlara bu e, mezun olduktan sonraki yurt dışı imkanından bahsedelim.
Ben e, tek derse kalmıştım söylediğim gibi.
Hı hı.
Ya arkadaşlarım benim üniversite son sınıfta ALES'e giriyordu. Ben de deneme amaçlı ALES'e girdim. Ya hayatım benim biraz başarısızlıklarla dolu. Sen de az çok biliyorsun. Yani sonradan görmeyeyim ben başarıyı. Yani ALES'e ben de gireyim dedim. Benim avantajım şu oldu. O yıl ALES'i zor sordular matematiği. Ben de beş yıldır ilk defa çözmeme rağmen iyi bir puan aldım. Ziraat mühendisleri alanında hani benim kendi alanımda alabilecek en yüksek puanı almışım.
Birinci oldun yani. Mütevazilik.
Hayır, birinci olmadım.
Ha, özür dilerim.
ALES'ten bahsediyorum şu an.
Kendi alanında.
Ha, puan aldım. Daha sonra tek ders sınavına girdim. Tek ders sınavını bitirdim. Bana dediler ki yurt dışında böyle bir program var. Y L S Y diye. Yurt dışına öğrenci gönderiyor. Gelince de burada işte bakanlıkta çeşitli kurumlarda çalışıyorsun. Ama ben Almanya'ya gitmek istedim. Annemi aradım çünkü euro yedi liraya aştı. Anne dedim Almanya'ya gelmek istiyorum. Teklifin hala geçerli mi? altı yıl önce Almanya'ya gelmemi istemişti. O zaman kabul etmedim. Euro bir buçuk liraydı. Şimdi aradım. Anne dedim geliyorum. Biraz isteksiz gel dedi. Olsun.
O kabul etmedi galiba bu sefer de.
Yok, kabul etti. Almanca kursa gittim hatta İzmir'de.
Hı hı.
Goethe Enstitüsü'nün kursu var. Onun sertifikası Almanya'da geçerli olan bir sertifika. Benim planım şuydu. Bir ay, iki ay gidecektim. A iki atıyorum seviyesinde sertifikamı alacaktım. Daha sonra bir yıl Almanya'da pidecilik, lahmacunculuk yapıp yüksek lisans, üniversitede hani yüksek lisans nedir hem mesleği öğrenecektim hem Almanya'yı nasıl yaşanılır, nasıl üniversite okunur onları öğrenecektim.
Mesleği yapmadan. Hı hı.
Bir yıl sonra da işte normal yüksek lisansıma başlayıp der, mesleğimi yapmaya çalışacaktım. Bu programı da son bir saat kala falan başvurdum. Arkadaştan duydum. İnternetten başvurdum. Daha sonra programı işte bedelli askerliğimle çakışıyordu günü falan. Gittim. Mülakata da ya çok fazla açık hazırlanmadım açıkçası. Çünkü ben bunu bunda geri dönüş olduğu için ülkeye ben direkt Almanya'ya gidip orada yaşamayı düşünüyordum.
Hiç dönmemeyi düşünmüştüm.
Ya bir de böyle bir program hiç aklımdan geçmiyordu açıkçası. Bir de şöyle bir şey var. İnsanlar sürekli torpil torpil dediği için böyle şeyler için çok da ciddiye almadım. Sonra mülakata gittim. Çok rahattım çünkü hani kaygım yok yani hani millet titriyor, eli ayağı titriyor.
Bir kay kaybedeceğim bir şey yok çünkü.
Hatta kendi bölümdeki rakiplerimi sakinleştirdim. Hepsi de ilk ona girdi, kazandı.
<laughs> Peki birinci kim oldu?
Neyse. Ya birinci mülakat sonunda ben oldum. Beklemiyordum açıkçası. Çünkü şöyle beklemiyordum. Hani mülakatım iyi geçmişti. Benim lisans tezim de çok iyiydi.
Hı hı.
Diploma notum da en yüksek bendim. ALES'te en yüksek bendim ama hep torpil torpil dedikleri için düşünmedim yani beni seçebileceklerini.
O zaman torpil yok muymuş yani bu bölümde?
Yani ben olduğunu düşünmüyorum.
Süper.
O zaman buradan da bu e, tarz şeylere başvurup çekinen arkadaşlar en azından artık rahat olup kazanabilirler.
Ya insanlar, ben şuna karşıyım ya. Mesela insanlar diyor ya torpil var. Ya bir şeye herhangi bir kurum veya herhangi bir özel yere başvurduktan sonra kendin yaşayıp onun torpil olduğunu göreceksen kendin görmen lazım. Ha, oradan buradan duyduğunla bence hareket etmeyi çok saçma buluyorum ben.
Süper. Peki e, mesleğe döndüğümüzde sizde şöyle bir e, olay var mı? Bitki korumadan mezun olan kişi minimum şu kadar maaşla işe başlar.
Ya şöyle bir şey var. Ben ziraat mühendisliğinin gerçekten bu kadar özel sektörde iş alanı olduğunu bilmiyordum. Yani bitki koruma mezunu, baş, yani bir İngilizce, güzel bir İngilizce seviyesi yanına veya başka bir dil eklediği zaman ya asgari ücretle çoğu başlıyor ama İngilizce bilenler ekstra, yani en az üç bin lirayla başlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü açık çok fazla var. Vasıflı insan kendini geliştirmek, geliştirmiş insan çok fazla yok bizim meslekte. Yani herkes genelde kendi işiyle uğraştığı için yani önemsemiyor dil konusunda veya yurt dışı konusunda kendini geliştirmeye çalışmıyor. Ziraat mühendisliği ya çoğu mühendisten daha fazla iş imkanı olduğunu düşünüyorum. Yani
Şu anda piyasa açık yani orada. O boşluk var.
piyasa açık, boşluk var ama çok fazla mezun işsiz de var.
Onlar peki neden sence?
Ya onlar genelde ya kendini geliştirmesi lazım biraz daha. Yabancı dil değil sadece bu. Bir işte hiçbir yer al sana beş bin lirayla başla diye vermez. Asgari ücretle başlarsın, işi öğrenirsin, kendini gösterdikten sonra o kaliteyi, o verdiğin hizmetin karşılığında para istersin. Yani hiçbir şey bilmiyor oluyor genelde ziraat mühendisleri. E mezun olduktan sonra hiçbir şey bilmeyen bir insanın kimse de açıkçası özel sektörde beş bin lira vermez diye düşünüyorum.
E, şu Kanada konusu biraz havada kaldı. Sen birinci oldun, şimdi Kanada'ya gideceksin değil mi?
Evet.
E, onun için dil kursuna gidiyorsun.
Şimdi
O programda ufak bir değinelim, sonra kapatalım.
tamam. E, Kanada şöyle bir şey. Bana devlet her bölüm için ayrı iki yer seçme hakkı verdi. İngiltere ve Kanada olmak üzere. Ben Kanada'yı tercih ettim. Çünkü hocalarım genelde orayı tercih etmemi söyledi. Kanada'ya gidiyorsun. Gitmeden önce eğer I E L T S veya herhangi bir üniversitenin kabul edeceği dil seviyeni belirleyen sınav yapan kurumlar var. Onlardan puan alman lazım. Eğer puanın varsa direkt üniversiteye başvuru yapıp Kanada'ya gidebiliyorsun. Ama puanın yoksa burada yurt içinde, yurt içinde devlet sana dil eğitim hakkı veriyor bir yıl.
Hı hı.
Bir yıl dil eğitimine gidip yurt içinde belli bir I E L T S'ten puan alıp veya TOEFL'dan yurt dışında yüksek, yurt dışında da dil hakkı veriyor.
Hı hı.
Direkt üniversiteye başvuru yapabiliyorsunuz da. Yani devlet içeride bir yıl kalmana izin veriyor dil eğitiminin için.
Burada.
Burada bir yıl kalıyorsun.
Sonra seni Kanada'ya yolluyor.
Sonra seni sen kendin başvurunu yapıyorsun üniversiteye.
Tamam.
Üniversiteden kabulünü alıyorsun. Sisteme yüklediğin zaman her türlü masrafını, ihtiyacını karşılıyor. Aylık belli bir miktar para da veriyor geçinmene yetecek kadar. Uçak biletleri vesaire. Oradaki sağlık masrafını da karşılıyor.
Hı hı. Peki bu program iki yıl ortalama sürüyor bildiğim kadarıyla.
Ya bu program şimdi ben yüksek lisansı kazandım.
Hı hı.
Doktorayı kazananlar da var. Doktoralar için beş yıl sürüyor yaklaşık. Bir de gittiğin üniversiteye göre değişiyor.
Anladım.
Mesela İngiltere'deki üniversiteler yüksek lisans bir yıl. Ama Kanada'da iki yıl.
Tamam. Peki bitirip geldikten sonra zorunlu hizmetin var.
Bitirip geldikten sonra yurt dışında e, okuduğun kadar iki katı kadar burada zorunlu hizmetin var. Mesela ben araştırma enstitülerinde çalışacağım.
Hı hı.
Normal direkt hani devlet memuru, yine devlet memurluğu da sıradan her kuruma vermiyorlar. Mesela ben kendi adıma araştırma, Bornova Zirai Mücadele Araştırma Enstitüsü gibi tarım alanında araştırma enstitülerinde çalıştırıyorlar.
Hı hı. Yani orada da sen iki yılda bitirirsen ortalama dört yıl bir zorunlu hizmetin var. Sonrasında peki bu zorunlu hizmette maaş veriyorlar.
Maaş veriyorlar. Maaş şu an bilmiyorum da ama maaşların iyi olduğunu biliyorum.
Belli mi fiyatı, ücreti?
Tam net bir fikrim yok, araştırmadım.
Tamam. Ee, o zaman izninle ben kapatacağım videoyu, söylemek istediğim bir şey yoksa.
Tabii.
Şöyle o zaman arkadaşlara bir e, ziraat mühendisi kim olmalı?
Çok güzeldi.
Kimler ziraat mühendisi olur? Hangi özellikler olmalı ziraat mühendisi olacak kişilerde? Bir belirt, sonra direkt bitirelim.
Şimdi öncelikle ben kendim tarım alanında hiçbir bilgim olmadığı halde ziraat mühendisliği okudum. O yüzden yani hiç bir bilginiz olmasına gerek de yok. Çünkü hepiniz sahada açık. Kapatalım orayı, dur su kuramadım cümleyi. <laughs> Yani eklemek istediğim şu var. Zira...
O zaman eklemek istediğin herhangi bir şey yoksa videoyu kapatıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Ee, inşallah videolarımızın seninle devamı gelecek. Farklı farklı e, konseptler, vloglar yaparız diye düşünüyorum.
İnşallah konuşuruz onu.
Arkadaşlar da çok memnun <laughs> bir anlaşırız diye düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar konuğumuz Onur Kırlı'ydı. Bizi izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederiz. E, lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan şeyler olursa Onur Bey'e e, sorabilirsiniz. Aşağıda yorum kısmında da belirtebilirsiniz. Ben Onur Bey'e sorup onun e, cevaplarını size iletirim. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.